Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Rüya yorumları, insanın bilinçaltında taşıdığı korku ve kaygıları anlamasına, bunlarla yüzleşmesine ve sonunda bu duyguların etkisini azaltmasına yardımcı olabilir. İslam'da rüyalar, ilahi bir rehberlik ve manevi bir mesaj içerebileceği gibi, kişinin ruhsal durumunu yansıtan bilinçaltı yansımaları olarak da görülebilir. Özellikle korku ve kaygı temalı rüyalar, kişinin içsel dünyasında neyle mücadele ettiğini göstererek, ona bu duyguların üstesinden gelmesi için bir fırsat sunar. Rüyalar bazen insanın en derin korkularını açığa çıkarırken, bazen de bu korkularla nasıl başa çıkacağını gösteren metaforlar içerebilir. Korku ve kaygılarla dolu rüyalar, genellikle insanın bilinçaltındaki bastırılmış duyguların bir yansımasıdır. Özellikle sürekli olarak tehdit altında hissetmek, kaçmak, kovalanmak veya düşmek gibi rüyalar, insanın gerçek hayatta karşılaştığı belirsizlikler ve kaygılarla doğrudan bağlantılı olabilir. Bu tür rüyalar, genellikle kişinin kendisini güvende hissetmediği bir dönemden geçtiğini ve içsel olarak bir korunma arayışında olduğunu gösterir. Ancak İslam'da korkunun ve kaygının üstesinden gelmek için tevekkül etmek, Allah'a sığınmak ve sabır göstermek öğütlenir. Rüyalar da bu sürece katkıda bulunarak, kişinin korkularıyla nasıl yüzleşmesi gerektiği konusunda içsel bir rehberlik sunabilir. Bazı rüyalar doğrudan korkuları yenmek için manevi bir mesaj taşıyabilir. Eğer bir kişi rüyasında karanlıkta kaldığını ama sonunda bir ışık gördüğünü, bir düşmandan kaçarken bir kapının açıldığını veya kendini çaresiz hissettiği bir anda yardım aldığını görüyorsa, bu onun korkularının aşılabileceğine ve Allah'ın yardımıyla güvende olacağına dair bir mesaj olabilir. Rüyalar bazen bir sorunun çözümünü simgesel olarak da gösterebilir. Örneğin, bir kişi sürekli boğulduğunu ve nefes alamadığını görüyorsa, bu onun hayatında büyük bir stres altında olduğunu gösterir. Ancak eğer bir noktada yüzeye çıkmayı başarıyorsa, bu bilinçaltının sakin ol, bu sürecin sonunda ferahlık var mesajı verdiğini gösterebilir. Bu tür rüyalar, korkuların aşılabileceğine dair umut verici işaretler içerir. İslam'da rüyaların bir kısmının şeytani olabileceği ve insanı korkutma amacı taşıyabileceği de belirtilir. Peygamber Efendimiz, sıyavı, kötü rüya gören bir kişinin sabah kalktığında Allah'a sığınmasını, sol tarafına üflemesini ve rüyasını kimseyle paylaşmamasını tavsiye etmiştir. Çünkü bazı rüyalar, insanın ruhsal durumunu sarsarak onu endişeye sürükleyebilir. Bu tür rüyalar karşısında dua etmek, Felak ve Nas surelerini okumak, yatmadan önce Ayetel Kürsi'yi okumak, ruhsal korunma sağlamak için önemli bir yöntemdir. Kötü rüyalar, şeytani vesveselerden kaynaklanabileceği için bunlara fazla anlam yüklemek yerine, manevi korunma yollarına başvurmak daha faydalıdır. Rüya yorumları, korkuların kaynağını anlamaya da yardımcı olabilir.
Bir kişi sürekli olarak bir şeyden kaçtığını görüyorsa, bu onun gerçek hayatta yüzleşmek istemediği bir mesele olduğunu gösterebilir. Eğer bir kişi sürekli aynı mekanda sıkışıp kaldığını ve çıkış yolu bulamadığını görüyorsa, bu onun hayatında bir belirsizlik veya çaresizlik duygusu içinde olduğunu gösterir. Ancak bu tür rüyalar fark edildiğinde, insan bilinçli olarak bu korkuların kökenini araştırabilir ve onlarla yüzleşmek için adımlar atabilir. İslam'da korkunun en büyük ilacının Allah'a yönelmek olduğu kabul edilir. Tevekkül etmek, Allah'ın rahmetine güvenmek ve sabırla hareket etmek, korkuların zihinsel ve ruhsal etkisini azaltmaya yardımcı olur. Rüyalar da bu süreci destekleyerek, insanın hangi korkularıyla çalışması gerektiğini gösterebilir. Bazı rüyalar, korku ve kaygıları aşmak için insana içsel bir cesaret verebilir. Örneğin, bir kişi sürekli olarak tehlikelerle dolu bir ortamda mücadele ettiğini ve bu mücadelede başarılı olduğunu görüyorsa, bu onun gerçek hayatta da korkularını yenmek için yeterince güçlü olduğunu gösterir. Rüyada bir dağa tırmanmak, bir köprüden geçmek, bir kapıdan içeri girmek gibi metaforlar, insanın korkularını aşarak yeni bir bilinç seviyesine ulaştığını simgeler. Bu tür rüyalar, bilinçaltının sen bunu başarabilirsin şeklinde bir mesaj verdiğini gösterir. Rüyalar, korkularla baş etme sürecinde kişinin manevi farkındalığını artırmasına da yardımcı olabilir. Eğer bir kişi rüyasında dua ettiğini, manevi bir figürle karşılaştığını veya kutsal bir mekanda bulunduğunu görüyorsa, bu onun ruhsal olarak korunma arayışında olduğunu gösterir. Bu tür rüyalar, kişinin manevi olarak güçlenmesi gerektiğini ve Allah'a yönelerek huzur bulabileceğini işaret edebilir. Rüyalar bazen kişinin içsel olarak bir dönüşüm sürecine girmesi gerektiğini de gösterebilir. Eğer bir kişi sürekli karanlık bir ortamda olduğunu ve çıkış yolu bulamadığını görüyorsa, bu onun içsel olarak bir değişime ihtiyacı olduğunu gösterir. Ancak zaman içinde rüyalarında ışık görmeye, ferah bir ortama geçmeye başlarsa, bu onun ruhsal olarak güçlenmeye başladığının bir işareti olabilir. Korku ve kaygıları aşmak için rüyaları bir rehber olarak kullanmanın bir diğer yolu, rüya günlüğü tutarak tekrar eden temaları analiz etmektir. Kişi sürekli aynı türden rüyalar görüyorsa, bu onun zihinsel olarak hangi konular üzerinde çalışması gerektiğini gösterir. Eğer sürekli aynı korkutucu senaryolarla karşılaşıyorsa, bu onun gerçek hayatta yüzleşmesi gereken bir mesele olduğunu gösterebilir. Ancak zamanla rüyaların içeriği değişmeye ve daha olumlu hale gelmeye başlıyorsa, bu insanın içsel olarak bir gelişim sürecine girdiğini gösterir. Sonuç olarak, rüyalar korkuların ve kaygıların üstesinden gelmek için güçlü bir araç olabilir. Bilinçaltı, korkuların kaynağını rüyalar yoluyla açığa çıkararak, insanın bunlarla yüzleşmesine yardımcı olur.
Rüyalar bazen çözüm yollarını doğrudan gösterebilir, bazen de bilinçaltındaki korkuların işlendiğini ve zamanla hafiflediğini simgeler. İslam'da korkularla baş etmek için Allah'a sığınmak, tevekkül göstermek ve manevi korunma yollarına başvurmak önerildiğinden, rüyalar da bu sürece destek olabilir. Rüyalarda görülen korkutucu unsurların birçoğu, bilinçaltının geçmişten taşıdığı kaygılarla ilgilidir ve zamanla bu rüyalar, insanın içsel gücünü artırarak ruhsal bir denge sağlamasına yardımcı olabilir. Korkuların ve kaygıların rüyalar yoluyla fark edilmesi, insanın kendi iç dünyasını anlamasına ve bilinçli bir şekilde bu korkularla yüzleşmesine olanak tanır.